Evet, şu anda sekiz dakika podcast bölümünün, e, hatta pardon sekiz dakika kanalının sekiz dakika adındaki formatının ilk bölümünü çekiyoruz. Aslında biz normalde bu seriye yaklaşık iki buçuk ay önce başlamayı düşünüyorduk. E, ve araya deprem, e, maalesef Maraş depremi girdikten sonra askıya almak zorunda kalmıştık. E, şu anda ofisteyiz işte, arkadaşlarla demin konuşuyorduk acaba bu podcast'i ne yapalım falan diye. E, arada bir konuşurken dedik ya hadi hemen bir çekelim. Tabii bu arada ben kendimi tanıtmadım. Ben İbrahim Hakkı. E, sekiz on iki ve dolaylı olarak sekiz dakikayı birlikte yapıyoruz aslında arkadaşlarımla. E, işte konuşurken dedik ki ya bu sekiz dakikayı ne yapsak? E, ne zaman çekelim falan. Dedik ki hadi gelin çekelim. Hani hemen oturalım falan. Sonra Yusuf'la Zeynep de şeyi konuşuyordu. Mu- acaba gençler mutlu mu? Hani mutluluk olayı nedir diye oluyordu. Hemen dedik ki hadi gelin o zaman podcast'te vesile olsun. Podcast'te hemen çekelim. Ve şu an karşımda Zeynep ve Yusuf oturuyor. Bizim ekip arkadaşlarımız. Aslında bu biraz ekip, ekip formatı da olacak yani sekiz dakikada içerisinde. Bazen böyle konuklar gelebilir işte, bazen ne bileyim misafirlerimiz olur. Ya hadi gelin şu konuyu tartışalım dediğimizde biz şu anda mikrofonu koyduk ve aynen o şekilde masanın üzerinde iki mikrofon, başka hiçbir şey yok ve sohbet ediyoruz. Evet Zeynep hoş geldin. Yusuf sen de hoş geldin.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Evet, mikrofonu azıcık yakınlaştırmanızı istiyorum.
Tamam. E, merhaba öncelikle ben Zeynep, İbrahim'in de tanıttığı gibi.
<laughs> Zeynep, heh. Sen kimsin Zeynep? Nerede okuyorsun? Öğrenci misin? <laughs>
Ben öncelikle öğrenciyim.
Evet hocam, neredesin?
E, Boğaziçi Üniversitesi'nde Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık üçüncü sınıf öğrencisiyim.
Ve topu ben Yusuf'a atacağım hemen. Çok hızlı bir şekilde.
Aynen, tamamdır. Yusuf da kendini tanısın. Aslında bu mutluluk meselesine sonra girelim istiyorum.
Hadi gelelim bakalım.
Merhaba, ben Yusuf. Ben de İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okuyorum. Genel olarak hayatım, yani şu son iki yıl boyunca olabildiğince projeye katılmaya çalışıyorum ne varsa. Bu da aslında benim mutluluğumu etkiliyor bence. Oradan benim en fazla aklıma geliyor.
Hmm.
Buradan bağlayabiliriz bence.
Evet, Zeynep, Zeynep, Zeynep mutluluk konusunda çok böyle heyecanlı göründü ve Zeynep'ten başlayalım.
Evet.
Zeynep, mutluluk olayı bir e, aslında bölümünle de ilişkili bir şey. Gel mutluluk üzerine konuşalım yani.
Aynen.
Mut-
Aslında senin dediğin gibi başta tamamen spontane benim Yusuf'a e, mutlu musun diye sormamla başladı. Ve sonra işte buraya evrildi konu. Ama hani Yusuf da bana tabii ki karşıt olarak sen mutlu musun diye sordu.
Evet.
Ben aslında mutlu olduğumu söyledim ve Yusuf çok şaşırdı. Çünkü hani nasıl mutlusun? Hani her şeyden mi mutlusun? Hayatındaki her şey okey mi şu an gibi bir noktaya getirdi. Tabii ki de hayatımdaki her şey okey değil. Ee, hiçbirimizin de hayatında her zaman her şey çok iyi olmayacak. Ama bence genel mutluluk olarak değerlendirmek de önemli. Yani bunu huzur da diyebiliriz belki.
Evet.
Ama mutlu musun sorusuna benim cevabım evet. Çünkü şu an genel olduğum yerden, yaptıklarımdan, yaşadığım şeylerden memnunum. Aksilikler oluyor. E, istemediğim şeyler oluyor. Biraz da bunlarla baş etme mücadelemiz arttıkça bence mutlu olma seviyemiz de artıyor diye düşünüyorum ben.
Evet Yusuf, sen ne düşünüyorsun mutluluk hakkında? Sana ilk soru sana yöneltilmiş zaten.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani şöyle diyeyim, ben aslında hani genel bir mutluluk yok ama tabii küçük şeylerden ben de mutlu oluyorum. Hani akşam güzel bir olay yaşanıyor, anlık mutluluk oluyor ama genel olarak benim hayatımda bir tatminsizlik var. Yani bu da benden kaynaklı, hani çevreden değil kesen, kesinlikle hani şu olaylar yaşanmadı, şu olayı göremedim, işte şu PlayStation alamadım o yüzden mutsuzum değil.
Hmm.
Kendimi yeterli görmüyorum yani. Her zaman bir daha iyi olma çabası içinde bu tat, tatminsizlik oluşturuyor.
Evet, konuyu böyle aslında ben farklı bir yere böyle söylediğim bir şey. Hani dedin ya böyle kendimi yeterli görmüyorum falan. Ben geçen de bir e, hocamla bunu konuşuyordum. Aynısını söyledim aslında demin söylediğin. E, bir şeyler yapıyorum ama yetersiz olduğunu düşünüyorum. Yani yapıyorum ama hani sanki daha fazla şeyler yapabilirmişim gibi işte. E, zaten yapmak istediğin bir şey varsa eğer uykundan fedakarlık ediyorsun. Ne, ne bileyim yemek yerken bir izleyeceğin bir film varsa yemek yerken izliyorsun falan. Sonra hocam bana şunu söyledi. Aslında İbrahim hani güzel bir noktaya değindin dedi. E, aslında bu düşüncenin olması bir yandan güzel de bir şey. E, hani çok kötü bir şey diye söylemem dedi. Çünkü aslında yaptığın şeyin farkındasın ve e, işler yapmaya çalışıyorsun, daha fazla çalışmak istiyorsun. Yani bu güzel bir duygu. Ama burada yaptığın şeyleri de es geçmemek gerekiyor. Hani örnek veriyorum, hani sen şu an İTÜ'de okuyan bir öğrencisin. Ne bileyim aynı zamanda farklı farklı projeler yer, yer, içerisinde yer alıyorsun. Tabii bunları gelecek bölümlerde böyle daha da e, detaylandırırız. Hatta bakarsın onların böyle görüntülerini falan da paylaşırız ama hani bunun farkında olduktan sonra aslında e, ve yetersiz hissediyor olsan da sonuçta sen bir şey yapıyorsun, yapıyorsun yani. Hani buna bilmiyorum hocam nasıl konuyu bağlayabilirsin Zeynep hocam?
Ee, ben bu noktada devreye girmek istiyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü ben kavramların doğru anlaşılması gerektiğini düşünüyorum. Yetersiz hissetmek belki başka bir şeydir ya da veya yaptığın işi iyi yapıyor muyum, yapmıyor muyum diye düşünmek.
Hı hı.
Evet, bu kötü bir şey değil ama bunun getirisinde duygular bizi olumsuz olarak etkiliyorsa ve mutsuzluğa getiriyorsa bence orada başka şeyler de giriyor. Dediğim gibi kavramlara bence burada odaklanmak gerekiyor. Benim için mutluluk ne demek? Ya da yetersiz hissetmek ne demek?
Ne demek senin için mesela?
Mesela benim için mutluluk genel bir em, tatmin hali diyebilirim. Hani şu anda hissettiğim şeylerden yola çıkarak aslında az önce de bahsettiğim başında konuşmanın e, oydu.
Hı hı.
Genel bir e, tatmin hali. Şu an tatmin miyim? Yusuf değil <laughs> ama ben kendimi tatmin hissediyorum. Çünkü yaptığım işler, evet belki bir şeyleri tam yapamıyor da olabilirim. Ya da hiç de yapamıyor olabilirim. Ya da çok iyi yapabiliyor da olabilirim. Ama bence bir şeyler yapıyorsam, hayatta sürekli hareket halindeysem, durmuyorsam, yani o tembellik şeyine düşmüyorsam ben mutlu oluyorum. Çünkü bir şeyleri yapmak, yani çalışan insan bir noktada e, mutlu olur diye hissediyorum.
Evet. Bu şu aslında biraz böyle şeye geliyor konu. E, Bence geçenlerde bir konuşmada duymuştum. Hani kim konuşuyordu hatırlamıyorum ama ben de arası böyle Instagram'da hani motivasyon sayfaları falan olur ya. İşte böyle sürekli videolar atar. İşte hatta bize sekiz on ikide bazen atıyoruz, paylaşıyoruz o tür videolar. Şey diyor yani. Hani senin odaklanman gereken şey iyi niyet ve gayretle e, çalışmak. E, bu işin sonunda başarılı olmazsın, olamazsın bunu bilemezsin. Orası Allah'ın takdiri. Ama senin üzerine düşen aslında tek şey mücadele. Hani mücadele ediyorsan eğer e, sen bu işte başarılı olabilirsin. E, yeter ki çalışmaya devam et. Yani olay bu.
Evet, böyle ben böyle düşünüyorum en azından ki ben de aynen aslında eğer iyi niyet ve gayretle bir şey çaba sarf ediyorsan, e, her ne olursa olsun kendini yetersiz hissediyor olsan ki yetersiz olabilirsin gerçekten, bu da normal bir şey yani illa herkes her, her yaptığı işte yeterli olacak diye bir şey yok yani. Ee, ama eğer çalışmaya, mücadele etmeye sonuna kadar okeysen yani en kötü ya kazanacaksın ya da tecrübe kazanacaksın yani her türlü kazanıyorsun. Ben o kafadayım. O yüzden böyle hani hep böyle şey diyorlar ya işte risk alıyorsun vesaire. Hatta bu risk alma muhabbetiyle ilgili çok fazla gündemde dönen böyle motivasyon şeyleri var. Ya aslında risk olayını da biraz böyle yanlış yapıyor. Yani denemek abi olay. Deneme yanılma yani. Denemeden hiç kimse bir şey elde edemiyor. Dün bir video gördüm. Ee, bilmiyorum belki sizin de karşınıza çıkmıştır. Şey diyor. İlk iş görüşmesinde adam diyor ki tecrübeniz var mı? Adam diyor ki yok diyor tecrübem. Ee, şey yapan, mülakatı yapan kişi şaşırıyor. E diyor, örnek veriyorum işte X siyasetçisi başbakan olmadan önce başbakanlık deneyimi var mıydı diyor. Bu adama diyor işte yüz milyon kişiye emanet ediyoruz. Sen bana emanet edeceğin kişi on kişi yani. Ben yüz milyona emanet ettiğin kişiden tecrübe beklemiyorsun. Benden mi bekliyorsun diye soruyor falan. Ya bence çok gayet haklı bir soru. Hatta hani günümüzde herkes şeyi söylüyor ya. Abi tecrü- iş tecrübesi soruyorlar bana. Ya ilk işe girmeden nasıl iş tecrübem olsun? Herkes bu kafaya girdi. Ya tabii mutluluk konu böyle biraz farklı <clears throat> farklı yere geliyor ama yani ben de dediğim gibi hani özetle şeyi söyleyebilirim yani eğer bir şeye bir amaç uğruna sonuna kadar mücadele ediyorsan ve iyi niyet ve gayretle ediyorsan bence mutlu olursun. Benim tanımımda galiba bu. Öyle.
Yani aslında bu mutsuzluk benim çalışmamı engellemiyor, onu diyeyim yani. Ben bu mutluluk için çalışıyorum ve hani bu beni motive ediyor aslında bu mutsuzluk olayı.
Hı hı.
Hani çalışma sürecinde ama işin sonunda biraz şeye takılıyorum hani ortada fiziksel veya somut bir e, başarı veya bir elde etmişlik olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani sen somut olarak o şeyi görmek istiyorsun. Ama peki şunu soracağım o zaman. Ee, somut olarak aslında e, örnek veriyorum ne bileyim bir yere bir amacın var. O amaca ulaşamadın fakat ondan tecrübe kazandın.
Hı hı.
Bu da aslında somut bir şey değil midir tecrübe?
Ya evet ama tabii ki başarı daha büyük mutluluk getiriyor. Biraz hani başarı takıntısı oluyor. Evet, bu zararlı bir şey.
Evet.
Ama yani bu biraz benim mutluluğumu etkiliyor açıkçası. Ama dediğim gibi yani hiçbir şekilde benim motivasyonumu düşürmüyor. Tam aksine motivasyon kazandırıyor. Ben başaracağım, mutlu olacağım. Ve hani hayatımın sonunda o ana hedef hani idea için çalışacağım.
Hı hı.
O ütopya için, kendi ütopyam için çalışacağım.
Evet.
Ve bu başarıyı elde edeceğim. Bu şekilde mutlu olacağım.
O zaman son sözleri Zeynep'e verelim mi? Şu an böyle süremizi hafiften de geçiyor gibiyiz.
Evet, bence aslında genel olarak kendi açımızdan mutluluk ne diye konuştuk diye düşünüyorum. Ama herkesin tanımı mutluluk adına çok bambaşka ve e, ilk hep aslında İbrahim'e de bahsettiğim o farkındalık. Aslında kelimenin bizim için neler ifade ettiğini e, bulmak geliyor bence en başta.
Evet.
Dolayısıyla çok keyifli bir sohbet oldu bence. Lafı da buradan İbrahim'e paslayayım. <laughs> Dakikamızı aşmadan.
Çok yani aynen yani o konseptin de sekiz dakika zaten. Hani bunun benzeri formatlara çok fazla çekmek istiyoruz. Ya aslında tabii en başta da söylediğim olay. Hani günlük aslında sohbet konuşmalar. Ama hani bu konuşmalar bazen yeri geliyor sana ilham olabiliyor. Yeri geliyor aa diyorsun evet bunu ben de yaşamıştım. Böyle hayatından bir parça görüyorsun içinde.
E, hepimiz böyle birlikteyiz zaten. Sizi seviyoruz. İlk bölümü dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.